Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı isim. Bir yılda tam dört mevsim, hepsi de ayrı resim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gelince kar yağar. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gelince kar yağar. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Kartal dağda uçuşur, bülbül dağda ötüşür. Kartal dağda uçuşur, bülbül dalda ötüşür. Baharda kuzu meler, yazın her yer tutuşur. Baharda kuzu meler, yazın her yer tutuşur.